Gerçek iyilik ben ona yaptım o da bana yapsın ticareti değildir. İyilik insanın kendi ruhunun yansımasıdır. Karşılık beklentisiyle yapılan her güzel hareket aslında bir borçlanmadır ve ilişkiyi yorar. Güneşe bak, o kimseden ışık beklemeden herkesi ısıtır. İnsan da öyle olmalı. İyiliği sadece Allah rızası ve kendi karakteri için yapmalıdır. Bu karşı, karşılıksız veriş üzerine Hazreti Mevlana der ki, sen verdikçe dost görünen çok olur. İste de gör, hepsi yok olur. Sen kendine yetmeyi öğren. Tüm dünyanın malına hükmedersin. Rabbim yaptığımız iyilikleri başa kalkmaktan ve karşılık beklemekten bizi arındır. Sağ elin verdiğini sol elin görmediği bir ihlas nasip eyle. Bizi kullarından takdir bekleyen değil, senden rıza bekleyenlerden eyle. Amin.